<laughs> Günaydın Ben Tennyson ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün ayrılık vakti dostlarım. Hemen dışarıya çıkalım. Olayı hemen anlatayım. Arkadaşlar ben 10.000, ben 23 ve ben 15 arkadaşlar. Artık gitme zamanı geldi. Kendi evrenlerinde kendi sorunlarıyla uğraşması gerekiyor arkadaşlar. Oradaki kötüleri yenmeleri gerekiyor. Zaten burada yani bizim evrenimizde gayet ve uzun bir süre kalarak bana yardım ettiler. Bize yardım ettiler arkadaşlar. Onların şerefine güzel bir like patlaması bekliyorum sizden arkadaşlar. Ve şu an hala kanalımıza abone olmadıysanız, bir kişi eksiz demektir. O yüzden lütfen kanalımıza abone olup Ben Tennyson ailesinden yerini almayı unutma bakalım dostum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi portallar hazırlandı. Azmut'un yukarıda birazcık işi olduğu için biz ayarlayacağız arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi güç jeneratörü var. Bu güç jeneratörlerini buralara teker teker yerleştireceğiz ve portallar açılacak ve portallarla birlikte arkadaşlar ben 10.000 kendi evrenine, ben 23 kendi evrenine, ben 15 kendi evrenine gidecek. Sizler vedalaştınız mı?
Evet evladım, vedalaştım ben. Aynen vedalaştım ben.
Ben de vedalaştım.
Tam o zaman. Ben 10.000 seninle tanışmak çok güzeldi. Vallahi iyi ki tanımışım. Çok iyiydin. Ve benim saatimi güncellediğin için teşekkür ederim. Azmut hala bilmiyor.
Tamam, bu aramızda bir sır.
Tam o zaman. Şimdi senin güç kaynağını koydum ve çalıştıralım bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, açıldı portalı. Şimdi görüşmek üzere ben 10.000. Arkadaşlar siz de ben 10.000'e bir hoşça kal yazar mısınız? Hadi bakalım. Evet, ben 10 ailesi yani Ben 10 ailesi de seni çok seviyor ben 10.000, bunu bil.
Biliyorum zaten ya, merak etme. Ben de onları çok seviyorum.
Arkadaşlar hoşça kal. Vallahi ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Neyse tamam, çok çok teşekkür ederim seninle çok güzel maceralar yaşadık. Ama ihtiyacımız olursa yine çağırabiliriz.
Tabii ki de her zaman.
Tamam o zaman hadi görüşürüz. Kendine çok ama çok iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Sizi tanımak çok güzeldi. Hadi hoşça kalın. Umarım başınıza bir bela gelmez. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar gönderdik. Şimdi şöyle alalım ve şunu da kapatalım. Evet, sıra ben 23'e geldi. Bu arada arkadaşlar büyük düşmanımız Kevin 11.000'e ne oldu derseniz şu an ekranda bakın görüyorsunuz. Dostlarım şöyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendini patlattı ve yok oldu arkadaşlar. Bu evrende öldü. Şimdi ben 23'e geldi. Ben 23 dostum, seninle tanışmak da çok güzeldi. İyi ki tanımışım.
Öyle deme ya. Yine gelirim ben ziyarete, merak etme.
Tamam o zaman. Hadi bakalım şimdi şöyle çalıştırdım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 23'ün portalı da bu. Hadi bakalım ben 23. Seninle tanışmak da çok güzeldi. Kendine çok ama çok iyi bak. Dikkatli ol, tamam mı? Eğer senin evreninde bir sorun olursa biz, yani ben ve Ben Tennyson ailem senin yanındayız. Merak etme. Sen bize nasıl yardım ettiysen biz de yardıma gideriz değil mi arkadaşlar? Aa, yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Ben 10.000'in evrenine gidelim mi? Ben 23'ün veya ben 15'in evrenine gidelim mi arkadaşlar? Çok güzel olur ya. Vallahi hem onlara yardım ederiz hem de çok güzel şeyler yaşarız arkadaşlar. Bence süper bir fikir ama ne derseniz o arkadaşlar. Git diyenler beğeni tuşuna basabilir mi? Birkaç kişi gitmemi istiyor. Bir göreyim arkadaşlar. Evet bu arada hadi bakalım dostum, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz dostum.
Gitti. Gitti bakalım neyse. Arkadaşlar şunu kapatalım. Evet sıra ben 15'te arkadaşlar. Dostum seninle tanışmak da çok güzeldi. Kendine çok ama çok iyi bak. Dikkatli ol, tamam mı? Senin sanırım düşmanların üstün ırklardı değil mi? Evet böyle DNA uzaylıları falan vardı.
Evet dostum, aynen orasıydı ama çok dikkatli olmam lazım.
Evet hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hoşça kal diyor Ben Tennyson ailesi sana da. Kendine iyi bak.
Görüşürüz dostum.
Evet şöyle şunu da koyalım. Çalıştıralım. Oo, bu ne be? Nasıl bir portalmış bu? Oha! Neyse dostum hadi görüşürüz. Kendine çok ama çok iyi bak. Dikkatli ol, tamam mı?
Peki peki.
Of ya, vedaları hiç sevmiyorum. O da gitti.
Neyse evladım, şimdi düşmanlarımız kalmadı. Artık rutin işlerimize, tesisatçıların rutin işlerine, uzaylı saldırılarına falan artık gerek yok. Çünkü büyük düşmanımızı yok ettik. Sıra küçük uzaylılarda, yani küçük düşmanlarda. Doktor Animo, Hexter falan.
Evet ya, iyi yanı bu.
Bugün size patlamış mısır patlatayım mı?
Evet çok güzel olur ya. Güzel bir film gecesi yapalım bugün. Hangi filmi izleyelim?
Evladım güzel bir film öneriyorum ama size göre olur mu ki?
Olur büyük baba, olur olur.
Peki o zaman hadi izlemeye gidelim.
Hadi o zaman yürüyün.
Ah, ne oldu be? Ah hayır, Öztürk. Hayır, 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 hayır. Evrenimdeki bütün insanları ne yaptınız? Hepsini uzaylılara dönüştürmüş. Arkadaşlar hayır. Seni de dönüştüreceğiz. Gel buraya bakalım. Öyle mi? Peki bu uzaylıya dönüşürsem ne yapacaksın?
Çarpan çekirge. Şimdi şekerim. Hayır, bunlar çok fazla. Aa, hayır hayır, bir dakika hemen çıkmalıyım. Hayır, ne yaptınız? İnanmıyorum. Hayır, yapış yapış oldu her tarafım. Çıkamıyorum. Balçık yaptınız. Hayır, hayır, hayır.
Sen de bizimle geliyorsun. Bu evrende artık hiçbir şey kalmadı. Geldiğin evren nasılmış görelim bakalım. Uzaylılarım, ilerleyin.
Hayır, hayır, hayır. Orasını daha yeni düzeltmiştik. Hayır, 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 hayır.
Sus bakalım.
Ne yaptınız bana?
Burası nasıl bir evren? Gayet huzurlu ve pis, düşük ırkların yaşadığı bir yer. Üstün ırklar burayı fethedip daha iyi bir hale getirmeli. Hadi uzaylılar gelin. Portal kapanmadan çabucak gelin. <laughs> İşte bu. Devam edin, devam edin. Hepiniz gelin. Bir grup burada kalsın. Diğer grup beni takip etsin. Yeni yerimize gidiyoruz. Güzel bir yer bulmalıyız. Hadi bakalım gelin. Burayı da üstün ırkların efsanevi yeni krallığı yapacağız. Gelin bakalım, takip edin beni. <laughs> Şimdi şöyle şu tarafa gidelim bakalım.
Allah Allah, ne oluyor ya? Arkadaşlar bir garip sesler var dışarıda ya. Ben film izlemedim bu arada dostlarım. Çok sıkıldım, film çok sıkıcıydı. Bir dışarıya çıkalım bakalım şöyle. Aa, ne oluyor be? Onlar ne be? Ah, ben 15, ne oluyor ona be? Bir dakika, hemen uzaylıya dönüşelim. Arkadaşlar neye dönüşmemi istersiniz? Yorumlara yazın bakalım. Hızlıca dönüşmemiz gerekiyor. Bir şey oluyor. Bunlara bir şey olmuş. Bu ne? Buradaki uzaylılar ne böyle? Ana!
Çok kaya. Arkadaşlar şimdi gidelim şunları bir halledelim. Bunlar ne böyle? Ölün bakalım. Ölün bakalım. Ana, ah, ben 23'e de bir şey oluyor. Öl bakalım. Arkadaşlar ben 15. Ben 15 ne ben 23 ya?
Ben 15. Dostum, dostum çok kötü bir şey yaptım. Çabuk şu portalı kapat. Benimle uğraşma. Heh, tamam tamam tamam, kapatıyorum şu an. Kapattım kapattım. Ne oldu ya? Ne oldu? Benim evrenimdeki üstün ırklar şu an çoğu, hatta bütün uzaylılar gece boyunca buraya uzaylılarını sevk etti. Dostum şu an bu evren bütün kötü uzaylılarla dolu. Dostum lütfen, lütfen beni bir çöz bakalım.
Dur şöyle.
Çok kötü bir şey oldu. Dostum ben gittiğim zaman portalı kapatamadan üstün ırklar ve yanındaki bütün kötü uzaylıları gelmiş ve beni yakaladılar dostum. Aslında ben onları alt edebilirdim çarpan çekirgeyle. Fakat yapamadım dostum ve beni yakaladılar, ellerimi kollarımı bağladılar. Sonra senin yani bu evrene bir sürü uzaylılarını sevk ettiler. Hatta üstün ırkın kendisi bile geldi dostum. Şu an evreninde çok kötü bir düşmanım var.
He, merak etme, sakin ol, sakin ol.
Ben Tennyson ailesi, bu Ben 15'in hatası değil değil mi? Yani sonuçta o da bilemezdi orada beklediklerini arkadaşlar. Of of, neyse gel gel, bir şey olmaz. Hep beraber Ben Tennyson'ın ailesinin gücüyle ve Allah'ın izniyle biz o üstün ırkları da yeneceğiz arkadaşlar, değil mi? Yorumlara yazın bakalım. Hadi gel içeriye bir gel bir dinlen. Çok çok yıpranmışsın, baksana yüzüne.
Vallahi çok iyi olur dostum. Hadi girelim içeriye. Peki peki arkadaşlar, of, yeni bir maceraya tekrardan başlıyoruz dostlarım. Bir sonraki bölümde çok kötü şeyler olabilir. Üstün ırkları bulup onların arkadaşlar geri Ben 15'in evrenine dönmesini sağlayacağız arkadaşlar.
Azbut, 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 baksana ben 15 neler getirmiş bizim evrenimize.
Ne getirdin? Üstün ırkları mı?
Nereden biliyor?
Vallahi bilmiyorum, bunun üstün bir zekası var ya. Neyse, peki Azbut sence ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor?
Öncelikle sakin olmamız gerekiyor ve üstün ırkın kendilerine bir yer bulmasını beklememiz gerekiyor. Çünkü şu an onlar bir yer arayışı içerisinde. Şu an bir karargahları yok. O yüzden bir karargah bulasıya kadar rahatız. Ama bir karargah bulduktan sonra sıkıntılar başlayabilir. Çünkü bütün evreni yok etmek istiyorlar. Yönetmek istiyorlar ve kendilerinin olmasını istiyorlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Ve bunların üstünden de geleceğimizi düşünüyorum. Yapamazsak eğer ben 10.000, ben 23'ten yardım.
Artık istemeyelim çünkü yani onlar da kendi evrenlerinde, baksana ben 15 bizim evrenimize geldi diye kendi evrenindeki bütün işler kargaşaya dönmüş. O yüzden birazcık bence beklemeliyiz ben 23 ve ben 10.000'i.
Haklısın. İlk defa haklısın biliyor musun ben?
Ya of tamam ya, neyse, acaba neredeler ki arkadaşlar bu üstün ırklar?
Evet dostum, yani onlar şu an bence büyük bir kale arıyorlar. Zaten kalede yaşamıyorlar mıydı Ben 15? Evet evet, kalede yaşıyorlardı, yani büyük koskocaman bir kaleydi.
He, o zaman burada da öyle bir şey ararlar herhalde arkadaşlar, değil mi? Neyse ya. Of of, artık bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar.
Of of, bir kale bulamadım. Ah işte. Sonunda. İstediğim bir kale. Tam büyüklükte. Yukarıdan bakalım bir. Evet, yeter bu. Gayet güzel ve büyük. Şimdi buranın sahibi kimmiş? Zorla. Ah, bunlar mıymış? Ölün bakalım, ölün bakalım. Bunlar çok kolay. Ebedi şövalyeler. Bizim kendi evrenimizde de sizleri yok etmiştik. Bu evrende de yok edeceğiz. Her evrende olmak zorunda mısınız? Gelin bakalım. Ölün bakalım. Öl bakalım sen de. Sen de öl. Sen de öl. İşte bu. Daha burada çok fazlalar ama olsun. Gel bakalım seni de öldüreyim. Gelin gelin buraya. Ölün bakalım. Evet uzaylı canavarlarım geldiği zaman sizler de göreceksiniz. <laughs> Öl bakalım sen de. Uzaylılarım, duyun sesimi. Artık aramanıza gerek yok. Kalenizi buldum.
Dinleyin beni ve sesimi takip edin. Gönderdiğim sinyallerle buraya gelin. Buradaki askerleri yok edip buraya sahip olacağız. Ve ardından tüm bu evrene sahip olacağız. Sesimi duyun ve gelin bana kölelerim, gelin ve burayı yok edip yakıp yıkalım. Hadi bakalım.
Neyse neyse, tamam, artık bunları dert etmene gerek yok. Biz halledeceğiz, merak etme. Arkadaşlar bugün vallahi yine bir rahat oturalım dedik fakat yine başımıza belalar, yeni düşmanlar edindik arkadaşlar. Neyse dostlarım, biz de bu düşmanlar olmasa zaten onları yenmenin zevkini tadamayacağız, değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, şu an ekrana çıkan videolara tıklayıp kanalımıza abone olmadıysanız hala hemen abone ol butonuna basarak arkadaşlar sen de bizim Ben Tennyson ailemize katılabilirsin. Hadi bakalım hemen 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 mi Ben Tennyson ailemize katıl bakalım dostum. Ve arkadaşlar ekrandaki videolara tıkladıktan sonra buraya kadar izleyenler videoyu like atmayı unutmasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Ve bir de arkadaşlar sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Bu bölümün yazarı sizsiniz arkadaşlar. Sizin senaryolarınız oynanacak. Haberiniz olsun. Aklınıza ne geliyorsa yazın arkadaşlar. Belki sizin yazdığınız şeyler oynanabilir. Yani arkadaşlar olabilir de olmayabilir de. Ama %80 olur gibi arkadaşlar. Ama neyse hadi siz yazın bakalım.